Ve adanmışlığınızla ülkemizin kalkınmasına, milletimizin bekasına.
Mezun olan gençlerimiz sadece diplomalarını değil, sabrın, emeğin, azmin ve öğrenmeye duydukları inancın birer ödülünü de alıyorlar. Bilginin üretildiği, sorgulandığı ve evrensel değerlere dayalı bir anlayışla aktarıldığı üniversitelerimiz aynı zamanda ülkemizin değişiminde ve kalkınmasında lokomotif bir görev üstlenen kurumlarımızdır. Ülkelerin gücü, sahip oldukları doğal kaynakların yanında yetiştirdikleri nitelikli insan gücüyle, bilim ve teknoloji yaptıkları yatırımla, üretim yetenekleriyle ve küresel rekabet gücüyle ölçülmektedir.
Sevgili gençler, sizleri koşan, yorulmayan, üreten, ahlakıyla üstün nitelikleri, üstün nitelikleri çağlara yol açan bir gençlik olarak görüyoruz. Sizden beklentimiz yalnızca yüksek maaşlı işler, buluşlar, keşifler ve kariyer hedefleri değil. Bununla birlikte yaşadığınız topluma, ülkemize ve bütün insanlığa anlamlı katkılarda bulunmanızdır. Meslek hayatınızda hangi kademede olursanız olun, bölgenizi, ilinizi ve ülkenizi daha ileriye, ileriye taşıyacak adımlar atmalısınız. Her seçme hakkınızda ahlaki ilkelere sadık kalmalısınız. Her problemde çözüm odaklı olmalısınız. Başarıyı sadece kendi adınıza değil, yaşadığınız toplum adına ve milletimiz adına istemelisiniz. Bilgiyi ve erdemi birbirinden ayırmadan yürüyebilmelisiniz. Mezun olan tüm öğrencilerimizi yürekten kutluyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Vatanınıza, milletinize, insanlığa hayırlı birer birey olmanız dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Ülkemin topraklarında hala silah sesleri yankılanırken, çocukların gülüşleri baş, bastırılırken, her yeni gün, gün bir dirençe uyanırken, biz burada umutla bir geleceğiz, geleceğe mezun oluyoruz. Türkiye sadece bize, bize bir eğitim değil, aynı zamanda bir aile, bir dostluk ile uzattık. Aldığımız bilgi ve dostlukla barış ve adalet için yürümeye devam edeceğiz.
Çünkü hayatın bir kullanma kılavuzu yok. Kimse size doğru zaman bu
Değerli öğrencimiz Mustafa Bekar'a temsili diploma ve Şimdi birlikte geri sayıyoruz. on,
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ve kentler havaya!